Tamamen teopolitik bir oyun. Bakın biraz önce Ukrayna'dan bahsettiniz.
Hı hı
Ee, normal şartlar altında şimdi milli kilise ve milli devlet anlayışı olduğu için bazı ülkeler Moskova Patrikliği'nden kendi meclis kararlarıyla milli güvenliğimize aykırı diye çıkmıştır. Ukrayna buna yanaşabilirdi. Bizim Moskova'ya e, aramızda böyle bir sıkıntı oldu.
hı
Bizim onlara bağlı olmamız e, doğru değil, milli güvenliğimize aykırı. Kendi meclisinde bunu yapabilirdi. Ama ne yaptılar? İşte Fener üzerinden Amerika kendi denetimi altına aldı. Yani adamlar, oradaki papazlar, yani cemaat, normal sıradan halk zannediyordu ki işte e, Rusya ile aramızdaki gerilimden dolayı biz artık bağımsız olacağız, özgür olacağız, kendi Ukrayna kilisemiz olacak.
hı
Adamlar Fener eliyle bir anda Amerika'ya bağlandı. E şimdi bunun benzer bir oyununu Türkiye'de yapıyorlar.
hı
Ortodoks dünyasını Amerika'nın kontrolüne geçirmeye çalışıyorlar.
hı
Çünkü dediğim gibi e, bu kadar kalabalık bir Ortodoks dünyası varken bu ısrar niye? Kimsenin orada birleşmeye niyeti yok. Kimse kavga da etmek istemiyor. Ama bu Bizans oyunları dediğimiz, bu işte Yeşil Kuşak devamı, bu teopolitik oyunlar insanları birbirine kırdırtıyor.
hı hı. Evet,
İnsanların bunu görmesi lazım. Yani bir Hristiyan meselesi varsa birbirine kırdıran Amerika'nın güdümündeki bu oyun var. Ona baksınlar. Ama hiçbir şekilde oturup bunu Hristiyan meselesi olarak görmesinler.
anladım.
Batı dünyası, Hristiyan dünyası olarak görmesinler. Çünkü bu kazanacaklarıyla beraber, ki kazanacaklarını düşünmüyorum, yarın öbür gün bizim içimize de buna benzer oyunları e, Aleviler üzerinde de, Sünniler üzerinde de, diğer şeyler üzerinde de, inançlar üzerinde de uygulayabilirler. Dinin ne kadar tehlikeli bir silah olduğunu ve siyasete alet edilmemesi gerektiğini artık halkımız uyanıp görmeli.
Peki.